Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Adım Samet. Sizlere bundan 2 yıl kadar önce yaşadığım olayları anlatmak istiyorum. Aslen Rizeliyim ama çocukluğumdan beri Kayseri'nin bir köyünde yaşıyorum. Yıllar önce buraya taşınmışız. Hayvancılıkla ilgileniyoruz. Çocukluğum bu köyde geçtiğinden haliyle çevrem, arkadaşlarım, kısacası dünyam buradaydı. Bizim buralara yakın terk edilmiş bir köy vardı. Herkes oradaki gömülerden, altınlardan bahsederdi. Ara ara birkaç defa ufak defineye gitmişliğim vardır ama pek elle tutulur bir şey bulamadık. Kırık yüzük, sikke falan denk gelmişti. Değersiz şeylerdi. Köyden arkadaşlarım olan Onur, Ali, Salih ve Mehmet'le genelde defineye giderdim. Onlar hem tecrübeli hem de güvenilir insanlardı. Kötülüklerini ya da tartıştıklarını görmedim. Bu da onlara güvenmeme neden oluyordu. Bizimkilerle beraber eskiden adını Sevasner olan terk edilmiş köye doğru yola koyulduk. Bütün malzemelerimiz tamdı. Zaten günübirlik gidip geliyorduk. Geceyi orada geçirmenin imkanı yoktu. Bir saat kadar sonra sonunda köye gelmiştik. Her gördüğümde köy daha da kötü bir hal alıyordu. Her yerde definecilerin kazdığı çukurlar, yiyecek içeceklerin pislikleri, poşetler, tahribatlarını görebiliyordum. Biz 5 arkadaş elimizden geldiğince arkamızda pislik bırakmıyor, nasıl bulduysak öyle bırakmaya özen gösteriyorduk. Sonuçta kimseyi rahatsız etmek istemiyorduk. Köyün içinde etrafında dolandıktan sonra bir evin arkasında iki kaya arasından çıkan ağaç dikkatimizi çekti. Yanına yaklaşıp etrafında dolanıp bir iz ararken Ali bir işaret gördüğünü söyledi. Belli belirsizmiş. Eğilip kayanın altındaki ize baktığımızda Y harfine benzer bir şekilde su ve fırçayla temizledik. Tırmığa ya da mızrağa benzeyen bir işaretti. Bu da demek oluyor ki burada bir şeyler vardı. Kayanın etrafında dolanıp bir şeyler bulmaya çalıştık ama nafile. Salih ağacın arasına bakalım dedi. Mehmet bize oranla baya zayıf olduğundan ağacın dibinden iki kayanın arasına girdi. Beline kadar zor da olsa girebilmişti. Bir şey var, kayaları çekmemiz lazım dedi. Mehmet'i geri çektik. Orada kapak gördüğünü, üzerine sembol olduğunu, kapağı açamadığını söyledi. Mecburen kayayı çekecektik. Birkaç defa vurduk ama kırılmasının imkanı yoktu. Halatla dolanıp kazmaları araya sokarak çekmeye başladık.
Bir saat kadar zorladıktan sonra sonunda çekmeyi başarabilmiştik. Hemen kayanın üzerine atlayıp kapağa baktık. Mıhla çekiçle vurarak kaldırdık. İçinden birkaç yüzük, küçük bir anahtar ve rulo haline getirilmiş deri parçası çıktı. Açıp baktığımızda Farsça mı, Rumca mı, Ermenice mi, hangi dilde olduğunu çözemediğimiz bir dilde yazıldığını gördük. Haritada ağaçlar, evler, dağ ve sandığa benzer bir şekil vardı. Bunun bir harita olduğunu anlamak zor değildi. Nereyi gösterdiği, ne olduğu belli değildi. Bunu kim okuyabilir diyerek düşünürken tanıdık. Eskiden beri define işiyle uğraşmış olan Bilal Emin'in yanına gitmeye karar verdik. Adam bayağı yaşlandığından bu işlerden elini eteğini çekmişti ama vakti zamanında hayatını bu işten kazanıyordu. Malzemeleri ve bulduklarımızı alarak hava kararmadan oradan uzaklaştık. İçimizdeki heyecanla köye geldik. Hemen Bilal Emin'in yanına varıp oturduk. Selamlaştıktan sonra haritayı gösterip okuyup okuyamayacağını sorduk. Bakayım diyerek biraz inceledi. Ardından bu yazıların Ermenice olduğunu söyledi. Hem de bayağı eski bir Ermeniceymiş. Okuyabilir misin dedik ama ben bunu okuyamam. Bunu ancak Mezarcı Hüseyin okur. Ona götürün. Adam mezar soygunu yapa yapa dil öğrendi dedi. Mezarcı Hüseyin'in yerini öğrendikten sonra Bilal Emin'in yanından ayrıldık. Hızla Mezarcı Hüseyin yanına geldik. Adam 80'inde iki büklüm şekilde evinin önünde oturuyordu. Selam verip kendimizi tanıttıktan sonra yanına oturduk. Durumu anlatıp bizi Bilal Emin'in yolladığını söyledik. Haritayı gösterdik. Adam sağına soluna iyice baktıktan sonra gözlüklerim masanın üzerinde. Onu getirin de bir okuyayım dedi. Salih hemen gidip gözlüğü getirdi. Mezarcı Hüseyin şişe dibi gözlüğüyle haritayı incelemeye başladı. Resmen mercekle inceliyor gibiydi. Bir süre sonra bunun define haritası olduğunu, Evkayteyli Arzab köyünün yakındaki mezarlıkta gömülü olduğunu söyledi. Nerede olduğunu detaylıca anlattı. Evkayteyli nerede diye sorduk. Çorum dedi. Çorum ne alakaydı? Define haritası burada ne arıyordu? Köyün adını ve haritanın tarif ettiği yeri detaylıca öğrenip kalem kalem yazdıktan sonra Mezarcı Hüseyin'e teşekkür edip oradan ayrıldık. Baya bir araştırma yaptıktan sonra aslında Yozgat'la Çorum'un sınırında olduğunu öğrendik. Köyün adını araştırdığımızda Oğuzların gelip gezdiği, Bizanslıların ve Ermenilerin yaşadığı bir yermiş. Tabi sadece yıkıntıları kalmış. Tam yola çıkacağımız sırada Salih'in anası rahatsızlandı. Siz gidin, bir şey bulursanız bana da güzellik yaparsınız dedi. Gelmesini çok istesek de maalesef Salih bize bu macerada eşlik edemeyecekti. Son hazırlıklarımızı yaptıktan sonra yola düştük. Çok temkinli olmamız lazımdı. Sonuçta bilmediğimiz bir yere gidiyoruz. Kazıya başlamadan önce birkaç gün oralarda dolanıp kamp yapar, gelip geçen var mı diye kontrol ederiz diyerek kendi aramızda anlaştık. Saatler sonra Arzab köyünün ilçesine varabilmiştik.
Bir hafta yetecek kadar erzağı yanımıza aldık. Sigara falan derken elimize ne geçtiyse doldurduk. İnternetteki tarif edilen yere doğru ilerliyorduk. Öyle bir yola girdik ki ne araba geliyor ne de araba geçiyordu. Zaten yol asfalt değildi, toprak yoldu. Arzab köyünü zor da olsa uzaktan görebilmiştik. İki dağın eteğinde kurulmuş kat kat evler karşımızdaydı. Mezarlığın nerede olduğuna baktığımızda göremedik ama muhakkak köyün yakınlarında bir yerde olmalıydı. Birkaç gün kamp yapıp bekleyeceğimiz yeri seçip kampı kurduk. Gelip geçen olur da hayırdır derlerse kampa geldik deyip geçiştirecektik. Yalanımız da hazırdı. Ufak bir ateş yakıp yiyip içerken muhabbet ediyorduk. Köyde kimsenin olmadığı belliydi. Olsa muhakkak ya ışık yakar ya da ateş yakarlardı. Karanlıkta oturacak halleri yoktu. Çadırlara çekilip yattık. Ertesi gün keşfe çıkacaktık. Sabah bir şeyler atıştırıp hemen köye doğru yürümeye başladık. Mezarlık kendini tam olmasa da belli etmişti. Mezar taşları bile kalmamıştı. Mezarlığın içine göz gezdirdiğimizde haç işaretleri, pentagram işaretleri ve bir sürü sembollerle süslenmiş mezar taşları vardı. Müslüman mezarlığı olmadığı hemen belli oluyordu. Bu insanlar ölürken genelde değerli şeylerle gömülürdü. Eminim ki mezarları tek tek kazsak bulacağımız defineden kat be kat fazlasını bulurduk ama bizim hedefimiz belliydi. Haritanın gösterdiği yeri kazıp altına alıp gidecektik. Kimseyi rahatsız etmeden. Aradan 3 gün kadar geçmişti. Ne gelen var ne de giden. Hayvan görmemiş, kuş sesi duymamıştık. Bayağı boktan bir yerdi. Ağaçlar falan olmasına rağmen hiçbir hayvan türü yoktu. Sadece böcekler vardı. Hem de çok fazla böcek. Bir de gece deli gibi çıkan rüzgar ve fırtına. Birden başlıyor, birden duruyor. Çok uzun sürmüyor ama şiddeti ağaçları eğmeye yetiyordu. Riske girmemek için gece kazmayı planlıyorduk. Kazmayı, küreği ve dedektörü alıp yola koyulduk. Mezarlığa girdik. Mezarcı Hüseyin dediklerini kağıda yazmıştık. Hemen açıp baktık. Mezar taşında yılan başlı, kaplumbağa gövdeli, aslan kuyruklu bir sembol olması lazımdı. Onun arkasındaki büyük kayayı kaldırıp orayı kazacaktık. Yer belliydi. Önemli olan o mezar taşını bulmaktı. Tek tek ve sessiz şekilde mezar taşlarına bakıyorduk. Neredeyse bütün mezarlığı dolandık ama bir türlü o sembollü mezarlığı bulamadık. Neredeyse pes etmek üzereydik. 4-5 günümüz boşa gitmişti. Çocuklara ne yapacağız diye sordum. Onur'la Ali buraya kadar geldik. Gerekirse bütün mezarları tek tek kazarım. Gene de geri dönmem. Kafaya koydum. Geri dönüş yok dediler. Mehmet'le peki madem dedik. Çaresizce azalan umutla mezarlığın derinliklerine doğru ilerliyor. Gözden kaçırdığımız bir şey olup olmadığına bakıyorduk. Biraz ilerleyince büyük bir mezar dikkatimizi çekti. Diğer mezarlardan bayağı uzakta ve mezar taşı enine bayağı genişti.
Koşarak yanına vardık. Bu mezar ne mezarıysa tümseye bile bayağı büyüktü. Hemen mezar taşını incelemeye başladık. Dilini çıkarmış kocaman bir yılan, gövdesi kaplumbağa gövdesi ve uzun aslan kuyruğu vardı. Sevinçle birbirimize bakarken neredeyse bulduğumuza kanaat getirmiştik. Hemen mezar taşının arkasına baktık. Koca kaya oradaydı. Dört arkadaş sırtlarımızı vererek iteklemeye başladık. Nasıl gaza geldiysek koca kayayı hareket ettirmek zor olmadı. Kayayı tam çektiğimizde Mehmet bir anda beline kadar çukura düştü. Bağırmaya başlayınca sessiz olmasını söyleyerek çektik. Kayanın altında çukur gibi bir şey vardı. Mehmet'i oradan çıkarttıktan sonra çukuru incelemeye başladık. Çukurdan ziyade tünele benziyordu. Tamam, şimdi oldu diyerek el fenerini tünele tutmaya başladık. Kim gelecek diye birbirimize bakarken Ali feneri tünele tutup yapacak bir şey yok. Sizi beklersek sabaha kadar buradan ayrılamayız. Ben giriyorum dedi. Ali zorlanmadan tünele girip gözden kayboldu. Arada bir ses veriyor. İyiyim diyordu. Tünele gireli 5 dakika kadar geçmişti. Burası büyük bir odaya açılıyor. Gelin dedi. Sırayla tünele girdik. Böcekler falan cirit atıyordu. Ali'nin fenerini görebiliyordum. Dediği gibi büyük bir odaya çıkmıştı. Odanın tam ortasında büyükçe bir sandık vardı ama odanın duvarlarında 4 tane tabut vardı. Taş tabut. Tabutlara dokunmadan hemen sandığın başına vardık. Onu alıp bir an önce çıkmak mantıklıydı. Sandığı sürükleyerek tünelden ilerliyorduk. Tam tünelden çıktığımız sırada aynı yerden çıkmadığımızı fark ettik. Başımıza mezar taşı vardı. Yavaşça başımı dışarı çıkardım. Sağa sola bakarken ilerideki mezarların, mezar taşlarının arkasında yaratıklar olduğunu gördük. Boynuzlu oldukları çok net belli oluyordu ama karanlıktan dolayı diğer yerlerini göremiyorduk. Mezar taşlarının ardındaki yaratıklar ellerini uzatıp bir şeyler söylemeye başladılar. Tünelden çıkar çıkmaz koşmaya başladık. Ali ile Mehmet'in elindeki sandık Ali'nin tökezlemesiyle ellerinden fırladı. Hemen sandığın yanına gittiğimizde açıldığını gördük. Tam kapatacağımız esnada Salih'in kesilmiş başı sandığın 1 metre kadar ilerisindeydi. Bağırıp çağırırken Onur, kaçalım, gidelim, geliyorlar dedi. Arkama son kez baktığımda bize doğru gelen o boynuzlu varlıkları gördüm. Salih'in kesilmiş başını orada bırakıp sandığı alarak koşmaya başladık. Kamp yerine geldiğimizde köye baktık. Bütün harabelerden, evlerden ışıklar saçılıyordu. Meşalelerin yandığını görebiliyordum. Bizimkilere kaçalım gidelim buradan dedim. Herkes Salih'in başının ne işi var orada, nasıl oldu da onun başı kesildi diye konuşup toplanmaya başladık. Birkaç eşyayı araca yüklerken çadırlar ateş almaya başladı.
Eşyalarımız teker teker yanıyordu. Bırakın hemen gidelim dedik. Arabaya atladığımız gibi o ıssız yola girdik. Arabayı süren Onur arkaya bakın dedi. Arkamıza dönüp baktığımızda orman dahil her yerin yandığını gördük. Ateş peşimizden geliyordu. Ana yola kadar hızla gittik. Sonunda ateşten kurtulmuş yerleşim yerini görebilmiştik. Hiç durmadan köyümüze doğru yola koyulduk. Gördüğümüz, yaşadığımız olaylar neydi? Köye vardığımızda hemen evlere dağıldık. Ertesi günü buluşmak için toparlandık. Sandığı açmaya hiçbirimizin cesareti yoktu. Salih geldi aklımıza. Evine vardık. Anası Gil sizinle gitmedi mi? En son sizinle yola çıkacağını söyledi. O gün bugündür yok dedi. Yok ana, senin hasta olduğunu, gelmeyeceğini söyledi. Biz de yalnız gittik dedik. Acaba Salih bizden önce bir hatlar mı karıştırmıştı? Kötü düşünmek istemiyorduk. Aradan bir hafta kadar geçmişti. Kötü rüyalar görmeye başladım. Gözlerimi kapadığımda o mezarlıkta uyanıyor gibiydim. O boynuzlu varlıklar bizi parçalıyor, bedenlerimizi toprağın altına çekiyordu. Her gün birimizi öldürüyorlar gibiydi. Bunu sadece ben değil, Ali hariç hepimiz görüyorduk. Sandığı da açtık ama içi bomboştu. Ulan onca yolu bir hiç uğruna teptik. Başımızla belaya soktuk dedik. Ali bize sizin durum hiç iyi değil. Bir hocaya görünelim. Baksana rüyalar fena dedi. Tanıdık ve sürekli görüştüğümüz Zeynel Hoca'nın yanına gitmek en mantıklıydı. Zeynel Hoca ilimli, bilgili bir hocaydı. Zeynel Hoca'nın yanına gidip durumları anlattık. Sandığı getirin dedi. Ali ile Onur gidip sandığı getirdi. Zeynel Hoca sandığı önüne koyup bir şeyler okumaya başladı. Bayağı okuduktan sonra sandığı yavaşça açtı. İçinde onlarca altın vardı. Nasıl olur diye birbirimize bakarken Zeynel Hoca bize siz bu sandığı duasız, besmelesiz açtınız. Ondan hiçbir şey göremediniz. Şimdi ellerinizi uzatın dedi. Dediği gibi elimizi uzattık. Toplu iğneyi hepimizin parmağına batırdıktan sonra altınların üzerine akıttı ama Ali'nin parmağından biraz fazla kan akıttı. Bir şeyler okuduktan sonra sizin oradan sağ çıkmanız Ali sayesinde. Eğer ki Ali'nin tılsımı olmasa sizi orada Salih gibi eder parçalarlardı. Salih sizi aldatmış. Aklına tek gidip tek çıkaracak. Bütün her şeye tek sahip olacaktı ama planları suya düştü. Sizden önce varıp çıkarmak istedi ama olmadı. Ali'nin dedesinin tılsımı Ali ve sizi korudu. Yoksa daha o tüneldeyken ölüp giderdiniz. O böcekler sizin etlerinizi canlı canlı yerken siz kıpırdayamazdınız. Ali'nin önden girmesi her şeyi değiştirdi. Aldıklarınızı geri verip sizi rahat bırakmalarını isteyeceğim. Umarım bu musallat daha da büyümeden hallederiz dedi. Zeynel Hoca'yı dinlemiştik. Salih aklı sıra defineye tek sahip olacaktı ama maalesef işleri yolunda gitmemişti. Hoca akşam olsun her şey hallolur dedi. Hava kararmış, ezan okunmuştu. Zeynel Hoca önümüzdeki sandığa bakarak bir şeyler okuduktan sonra elektrikler kesildi.
Önümüzdeki sandık aynı çadırlar gibi alevler içinde yanmaya başladı. Duvarlara baktım. O mezarlıktaki boynuzlu yaratıklar duvarlarda gölge gibi dolanıyor, fısıltı halinde konuşuyor gibilerdi. Sandık küle dönene kadar yandıktan sonra külü de kayboldu. Gölgelerle beraber fısıltılar da kesilince elektrikler geri geldi. Zeynel Hoca'nın yüzüne bakıyorduk. Kurtuldunuz demesini canı gönülden istiyorduk. Zeynel Hoca odanın duvarını süzdükten sonra "Tamamdır, kurtuldunuz. Onlar kanlı altınlarını aldılar. Olan Salih oldu" dedi. Zeynel Hoca'nın yanından ayrılırken "Sakın ha sakın kafanıza göre her yeri kazmayın. Cesedinizi bile bulamazlar. Dikkatli olun" dedi. Zeynel Hoca'nın yanından ayrıldıktan sonra evlere dağıldık. Günler, aylar geçiyor, define aklımıza bile gelmiyordu. Korkudan çoğu vakit akşamları bile çıkmıyorduk. Aylar sonra bizim köyün yukarısında Salih'in cesedini buldular. Kullanılmayan, kurumuş kuyunun dibindeydi. Oraya düştüğünü ve haftalardır orada olduğunu tespit ettiler. Salih'i defnettik. O gün bizim için son oldu. Ne define ne hazine. Bir daha da kazıya gitmedik.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.